Şehir manzarasında Tuğra Ilıcan. Aa. Oo. Şehri ben yürüyemde görünce aa, sallıyorum ama bir şeyler ama tutarsa. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size şehri göstereceğim. Bakın mesela arkadaşlar otobüs var. Arkadaşlar şu anda Türkiye'nin en lüks şehrindeyiz. Ya da Alanya'dayız. Alanya dünyanın en lüks şehri diyor. Türkiye'nin en lüks şehriymiş, öyle diyorlar. Hava kararınca daha da lüks olacağını diyorum. Bakın abone olmayı unutmayın ki daha fazla çekelim biz. Şu anda dünyanın en lüks şehrindeyiz. Bir saat sürdü gelmemize. Buraya Alanya'ya bir saat sürdü. Uçakla geldik. Yani arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sizinle şu an birazcık dalga geçeceğim. Arkadaşlar ben yarın okula gitmiyorum. Belki okul saatlerinde de video gelebilir benden. Unutmayın ki yarın da belki hemencik gelebilir size video. Hadi bakalım videoları kaçırmayın yoksa fena olur. Bır, bır. Bakın size şimdi şehri izleyelim. Ama şehir çok güzel gözüküyor. Bak bak. Alanya dediğim böyle olur lan. Alanya dünyanın en lüks şehri. Deniz de bayağı bir uzaktı. Şu şehrin uzaktaki şehrin oralarda bak. Ne? Tamam Allah Allah tamam. Yemin ederim psikopat ya. Şehir manzarası izlettirmedi. Ne? Ne? Bu mu?
Şarj aleti, şarj aleti.
Tamam. Şurada da olabilir Haluk. Bak.
Hayır oradaki değil. Uzun kablolu olan var ya.
3 izleri.
Işığı aç, orada görürsün. Işığı aç. Gördün mü?
Heh gördüm.
Getir bakalım.
Yemin ederim çocuğa bak bak.
Tuğra çünkü yarın çok şanslıyız.
Oğlum ne çok kablo koymuşsun ya.
Tuğra yarın çok şanslıyız var ya kanka.
Evet ama o okuldakiler ezik şansı.
Ezik, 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 ezik.
Arkadaşlar şimdi ne oldu? Bu video şimdi 1 saat sürecek. Yani tam tabi 1 saat 50 dakika. Bır, bır, bır. O zaman Tuğra dizisi başlasın. Hadi bakalım deme takalım biraz. Ne yesem acaba ya? Ne yesem? En iyisi biraz su içeyim.
Şehrin manzarasına bak. Alanya dediğim böyle olur lan. Akşamlar acaba nasıl güzel olacak onu merak ediyorum. Yalnız çok iyi ya. Şehre bak, şehre şehre. Şuna bak ya. <laughs> Çok güzel. <laughs> Dünyanın güzel şehrindesiniz gibi çok güzel. Allah çok güzel ya. <laughs> Vallahi çok iyi ya. Çok güzel. Film izlemeden önce birazcık suyumuzdan içelim. Geriye bir tane su kaldı. Dur kamerayı tutmalıyım. Lan kamerayı düzgün tutsana abi. Tuğra dur, ben tutmaya çalışıyorum.
Abi hiç durma mükemmel. İksirin her şeyini yolla.
Şimdi alta al, sen orada tut.
Abi 1500 can abi.
Şimdi nasıl içeceğim?
Ver.
Hadi bakalım.
Güzel. İlk deneme için güzel.
Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
İlk deneme için güzel.
Şehir oradan gözüküyor. 3, 2, 1, ta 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 ta. <laughs> Kağıtlardan bir eser yaptım. Kendime bir şehir yaptım gördüğünüz olduğunuz gibi. Çok zor yaptım arkadaşlar bunu. Özele özene yaptım. Hadi o zaman Tuğra dizimiz 1 saatlik Tuğra dizimiz devam ediyor. Şu an saat 19'a 29. 20 geçe kapatacağım.
Zaten
Burada şarja bakayım. 34'müş şarjımız ya. Ya 1 saat yeter. Neyse arkadaşlar şimdi şehrin manzarasında güzel bir su içeceğim.
Yapalım dedik ama abi şey yapalım.
Şehrin şimdi iki hedefimiz ne yapsak ya? Aha, GTA gazetem. Bunun ne işi var acaba bunda? Neyse alayım ya. Sıkıntı çıkmasın. Neyse kalsın. Şuna bak, Los Angeles yazıyor. Los Angeles ne ya? Ana! Abi! O ne lan? Arkadaşlar. Haluk! Lamborghini! En parka giriyor.
Amanin!
Ama kaçırdın, çoktan girdi.
Plan!
Lamborghini çoktan girdi. Arkadaşlar Lamborghini.
Teşekkür ederiz. Abi yolluyorum istiyorum. Destan hazır değil mi?
Hadi. Haluk vallahi Lamborghini gördük vallahi.
Yolladım abi.
Neyse filmimde izleyeyim ya. En iyisi film izleyeyim.
Oo,
Konuşsana.
Hadi o zaman başlayalım. Şimdi her zamanki gibi böyle oluyor.
5000 sınırına yaklaştı. Salgının çıkış noktası Çin'de koronavirüs gözle görülür bir yavaşlama sürecine girerken Avrupa'da her geçen gün durum daha da ciddi bir hal alıyor.
Dur. Arkadaşlar.
Günlük ölü sayısındaki artış yüzlerle ifade ediliyor. Ülkenin tümünde kırmızı alarm ilan eden İtalyan hükümeti eczane ve süpermarketler haricinde tüm iş yerlerini kapatma kararı aldı.
İlk önce YouTube açmadan önce biraz film izleyelim. Saat 19:31 geçiyor.
İspanya, Fransa, Almanya ve İngiltere'nin de aralarında bulunduğu Avrupa ülkelerinde yeni ölümler kayıtlara geçti.
196 ölü.
İtalyan Lejyonerisi Luca Pavoletti 35 yaşında kız kardeşim koronavirüsten öldü.
Oha! 196 ölü mü var lan?
Ancak yetkililer gelip cenazesini kaldırmadı. 24 saattir kardeşimin cesediyle aynı evde yaşıyorum serzenişinde bulundu.
Saat 19:32. Allah çok inanılmaz ya. Vallahi çok inanılmaz ya.
Avrupa'da milyonların ziyaret ettiği turistik mekanlar boş kaldı.
Neyse biz YouTube açalım.
Kültürel faaliyetler ve spor müsabakaları askıya alındı.
Boş verelim biz bu pislik haberi. Bu arada arkadaşlar siz şanslısınız çünkü biz okula gitmiyoruz yarın. Yarın da Cuma, İstiklal Marşı da hiç okumuyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Kaçıyorum ben İstiklal Marşı'ndan. Ve zaten yarın da gitmeyeceğiz. Enes Batur izleyelim. 10 dolar ile Dubai'de neler yapılır? Neyse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dubai'deyiz.
Hadi bakalım. Güneş gitti zaten, açabiliriz abi. Arkadaşlar bakın bakın.
Dubai'ye geldiniz ve çok fazla bütçeniz yok.
Neyse.
Az bir bütçeyle burada neler yapılabilir? Bugün onu göstereceğim. Bugün 10 dolarımız var. Yani çok az bir para. Dubai bildiğiniz gibi çok lüks bir şey. Her şeyin normalin 10 katı fiyatında ve bu saçmalık biliyorum.
İşte bak kalkıyor.
Fakat bugün şunu deneyeceğiz. 10 dolar ile Dubai'de neler yapabilirsiniz? Yemek yiyeceğiz.
Ben evde kalana kadar film izleyelim.
Bir tane yemek yedik burada. Şimdi fiyatlara bakacağız. Ulaşım yapacağız. Ve eğlenmeye çalışacağız. Ve burada hepinizin sevdiği bir adam var. Ben. <laughs> Amcam var. Bugün amcamı da getirdim Dubai'ye. Daha önce yurt dışına çıktın mı? İlk defa. Ve sevdin mi buraları? Yani güzel mi? Burası Müslüman bir ülke. Tamam sana işte din olarak yabancı gelmiyoruz, anladın mı? Adetlerimiz, şeylerimiz aynı. Evet. Al bu da senin 10 doların.
Hadi bakalım.
Bunu dikkatli harcamanı istiyorum.
Işığı kapatalım.
Başka paramız yok. Bu yetecek mi sence? Bilmiyorum. Ya şimdi Dubai şöyle bir yer. Saçmalık. <laughs> Yani her şeyin ama her şeyin en pahalısı var.
Ne demek saçmalık, gerizekalı adam. <laughs>
Mesela bir Marketlerinin en pahalısı.
<laughs> Gerizekalı adam.
Fiyat nasıl duyuyordu ya? Senin yıllık gelirin 10 milyon dolarsa sen 5 milyon dolara çanta bulabilirsin. Bilmiyorum, o kadar abartmış olabilirim ama bulursun yani. Çünkü burada krallar yaşıyor yani. Buraya Arap Emirlikleri deniyor. Arap Emirlikleri'nde krallar yönetiyor yani.
Allah Kurtuluş Osman izleyelim.
Şeyhler var.
Bır. Bır. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi 51. bölge. Aman Toyota. Ya ne Toyota'sı kardeşim ya. Allah Allah, yalancı lan. Son bir istilası izleyelim.
Merhaba asker.
Her zaman her durumda. Aha bakın arkadaşlar. İşte Kanstar'la. Kanstar'lacığım ben geliyorum.
Arkadaşlar şu anda Herobrine evine geldiğimize inanamıyorum ya. Lan kapı açılmıyor arkadaşlar. Vallahi billahi kapı açılmıyor ya. Herobrine evde yok galiba. Lan ne oluyor? Lan Herobrine?
Kaan aşkım Kaan. Kaan!
Eski 3 ay önce kurulan videolarını izleyelim. No. Eğer ki arkadaşlar Kanstar'lıyı biliyorsunuz, videolarını da izlersiniz. Abone olun Kanstar'lıya. Yani benim kanalıma da abone olun, Kanstar'lıya da, ama ben o adamı tanımıyorum ki. Sadece babam tanıyor. Şaka şaka. <laughs> Yani Altay'mış.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Hadi bakalım izleyelim.
Yeni bir eğitim yılına başladık. İnşallah bu sene çok güzel olacak. Fakat sanki bir şeyler eksik. Sınıf çok mu sessiz bakayım? Evet, Efe yok. Allah Allah, nerede kaldı acaba çocuk? Yine mi geç kaldı ya? Yine her zamanki gibi geç kalmış. Neyse bakalım, birazcık daha bekleyelim.
Alarmı çalıyor ya. Of, kapatayım şu alarmı. Ah. Aman be, yeter, ne alarmmış be. Allah'ım yeter. Allah Allah, ne çaldı? Bir dakika. O ses neydi bu arada? Nereden geliyor? Ha, Efe'nin horlaması geliyormuş. Oğlum o nasıl horlama lan?
Allah çok komik ya.
Böyle sanki hortum var böyle Efe'nin içinde. Neyse. Abi bir dakika, bugün günlerden neydi? Aa, çarşamba, bugün okul var. Lan geç kaldık, saat kaç? Bakayım, Allah kahretsin ya. Saat 8'i geçmiş.
Ona.
Efe kalk Efe.
Savaşta değiliz lan. Lan kendine gel.
19.37 geçiyor.
Savaşta falan değiliz. Oğlum okula geç kaldık. Bugün saat 8 olmuş. 8'i geçmiş. Bugün çarşamba.
Ya abi ya. Ne olacak?
Koş koş derse geç kalacağız. Ya hay Allah'ım ya. Neyse bakalım sen hazırlana koy son şeylerini yap.
Hadi bakalım.
Ben de arkadaşlar kaç abone olmuşuz ona bakayım, sonra hemen gidelim yani.
Biraz yakınlaştırayım.
Çok acele etmemiz lazım yoksa Efe geç kalacak.
Siz doğru düz göremiyorsunuz.
Vallahi her gün geç kalıyor ya bu çocuk. Bir gün okulda kalacak geç kalmadan.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Sanki başına gelecek. Neyse açalım şöyle arkadaşlar.
Harika videolar Ilıcan'a abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımız 546.000 abone olmuş arkadaşlar. Style ailesi gitgide büyüyor.
Ama şu anda değil.
Arkadaşlar siz de Style ailemize katılmak istiyorsanız kanalımıza abone olmanız yeterlidir arkadaşlar.
Şu anda arkadaşlar o değil çünkü ilerledi. Onun arkadaşın kanalı da var, ona da abone olabilirsiniz.
Bu arada kanalımıza abone olup videoda like atarsanız inşallah en çok istediğiniz şey olur diyorum.
Efe Berke yazıyor. Ona da abone olabilirsiniz.
Amin diyorum arkadaşlar. Neyse bakalım şimdi okula gidelim de çok geç kalacağız ya. Efe nerede? Aha burada.
Abi.
Efendim?
Aklımda çok iyi bir plan var.
İzleyin şimdi.
Okula öyle bir gireceğim ki bu giriş böyle bir tarih, böyle bir girişi görmemiş olacak.
Nasıl gireceksin Efe, merak ettim.
Görürsün abi şimdi. Hazır mısın?
Değilim, bir dakika dur, kendime gelmem lazım. Oha o ne öyle?
Abi bekle.
Oğlum okula geç kalacağız, sen ne yapıyorsun?
Abi dur bir ya. Bir şey olmaz.
Konser alanına çevirdim burayı, şarkı mı söyleyeceksin, ne yapacaksın?
Hayır abi çok güzel daha bir şey yapacağım.
Allah'ım geç kaldık ya, vallahi geç kaldık, çocuk hala bir şeyler koyuyor.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Abi bir şey olmaz. Hazır mısın abi?
Hadi hazırım, çabuk.
Tamam abi dur. Dur neredeydi düğme ya? Düğmeyi bulmaya çalışıyorum abi.
Hadi bakalım acaba ne yapacak, çok merak ettim. Heh.
Müzik play. Net müzik.
Oğlum altı üstü okula giriyoruz, ne bu kadar hava yapmaya gerek var mı ya valla. Tipe bak.
Abi selamünaleyküm. Kralınız geldi. Size telefon alacağım.
Oğlum ne yapıyorsun önümden? Şşş, Efeciğim, gider misin önümden bak.
Telefon alacağım. Size araba alacağım.
Efe ne telefonu? Ne diyorsun sen? Oğlum belediye başkanı seçimleri mi bu?
Başkanlık seçimlerinde oylarınızı bana veriyorsunuz.
Hadi lan oradan, senin yaşın kaç başın kaç. Başkan olacakmış bir de başkanı.
<laughs>
Ha sınıf başkanı mı?
Evet arkadaşlar. İlk şeyimi de icraatımı da şöyle görün.
Çok güzel ya.
Hepinize 100 TL.
Oha Efe.
<laughs> Çok komik ya.
Herkesin para karşılığında mı alacaksın oyları?
Allah.
Evet. Abişimden aldığım 100 TL'ler. Şöyle hepinize veriyorum.
Ulan para benden çıktı.
Lan değiştir fena komik ya.
Başkan olamam.
Gerizekalı adam. 9 ay önce kurulanlara gireyim. O sapıklar. Recep İvedik gibi giriyorum arkadaşlar. Recep İvedik diye bir kanal var. Ona da abone olun. Şaha Kökbakar yapıyor. Haluk'un sesi geliyor. Arkadaşlar yorumlarda eşşoğlu eşek Haluk yazın. <laughs> Yorumlarınıza kalp. <laughs> Oylarınızı benden sorumlusu amin. <laughs> <laughs> Çok komik ya. Bu arada fırt yaptım. Özür.
Abi ben dışarıda dolaşmak istiyorum. Çıkayım mı siz?
Salak adam ya.
İyi de akşam olmadı mı yani? Hava geç oldu. Bu saatte mi çıkacak müdür denize? Arkadaşlar yeni müdür vallahi güzelmiş ya. Lan oğlum. Ya ödümü patlattın ya. Allah Allah. Hadi geç şu derse geç.
Abi kafana mızrak atarım.
Bak müdürün çok disiplinli birisi, ona göre ders artık ya bana ne bana diyor.
Bana ne bana ne.
Ders artık ona göre fazla kaynatmazsın hadi. Ben gittim.
Tamam tamam. Hadi hadi git abi git. Abi ne yapıyorsun abi?
Hadi. Ya dur tamam gittim Allah Allah.
Evet çocuklar, bugün dersimiz matematik. Hoş geldiniz bakalım. Yeni müdürümüz de gelmiş.
Hoş bulduk.
Efe çocuğum, sen ne değişik hareketler yapıyorsun öyle?
Hocam bana şimdi siz değişik bir gidin. Bana bak bana.
Baktım sana.
Hocam bunu yapmak istemiyorum.
Neyi? Ne yapacaksın ki?
Ya!
Lan Efe ne yaptın sen bana? Ne yaptın Efe? Lan ne oluyor? Nereye gidiyorum?
Benim manyak.
Lan Efe indir beni çabuk. Çabuk indir, gidiyorum.
Çok güzel. <laughs>
Lan Efe o neydi lan öyle? Ne yaptın sen bana?
Lan konuşmayın hocam. Hocam daha fazla ister misiniz?
Yok yok aman Efe, bugün sana matematik sorusu sormayacağım.
Salağa bakın da salağa.
Hadi bakalım başka bir soru soracağım. Genel kültür sorusu. İstanbul'un nüfusu kaçtır? Söyle, söyle bakalım.
Ben biliyorum 15 milyon.
Hocam bir dakika cevabı biliyorum ama hemen söyleyeceğim. Siz bir dakika bekler misiniz? Arkadaşlar siz cevabı biliyor musunuz? Hemen yazın yorumlara arkadaşlar. Şimdi söylüyorum.
Arkadaşlar şu Efe'nin bokunu yiyin.
Arkadaşlar vallahi söyleyeceğim böyle. Arkadaşlar İstanbul'un nüfusu kaçtır arkadaşlar?
<laughs>
Hadi bakalım cevabı yazın. Arkadaşlar yazıyorsunuz yorumlara. Dur bakıyorum. Herkes arkadaşlar 15 milyon yazıyor. Acaba 15 milyon mu yazsam? Neyse tamam. Hocam buldum.
Söyle bakalım Efe. İstanbul nüfusu kaçmış?
15 milyon.
Helal be, vallahi bildin. Aferin sana, genel kültür sorusuydu. Ama bak sakın şu asayı falan kullanma, tamam mı?
Tamam.
Yoksa kötü oluyorum yani. Bir garip oldum havaya uçunca. Tamam Efe, artık yerine geçebilirsin.
Tamam hocam. Hop.
Aha Efe nereye yok oldun? Nereye gittin? Nerede bu çocuk ya? Aa arkamdaki blok yok oldu. Ne oluyor?
Valla çok güzel ha.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor burada? Allah o ne ya? Hayaletler bastı sınıfa.
19'a 43 geçiyor.
Allah! Oh vallahi kaçalım ya. Çok değişik şeyler oluyor. Bu okuldan kaçacağım. Çabuk kurtarın beni.
Arkadaşlar tam tamına arkadaşlar 1 saat 20.00'da bitirmeyeceğim.
Ulan kardeşim gördün mü? Nasıl kaçırdın sen bunları, nasıl yapıyorsun ya?
Yani bir tam tamına arkadaşlar 2 saat olmak üzere sonra bitireceğim videoyu.
Senin özel gücün mü var? Aa, ne oldu bana? Uçuyorum. Aa, gidiyorum. Yaşasın ama korkuyorum bir yandan da.
Bakın.
Ne oluyor?
Efe lütfen düşür. Ah, ah Efe o neydi ya? Gözünü seveyim. Allah ne yapıyorsun sen Efe ya?
Şu an onun sesini duymayalım değil mi arkadaşlar?
Aa Efe yok oldu. Neredesin? Aa, aa. Yapma yapma, korkuyorum yapma. Artık bundan sonra buranın efendisi benim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bır, bır. Bakın Tarık Fakir'e döndü. Bır.
Örümcek, eğer ben bu topu senin kalene atarsam Galatasaray ezik olur, tamam mı? Tamam Örümcek ama atamazsın. Eğer atamazsam Örümcek Fenerbahçe ezik olacak. Anlaştık mı Örümcek çocuk? Anlaştık Örümcek baba. Topu tutacağım ben, emin olabilirsin. Tamam Örümcek, emin olduğun kadar ol bakalım. Hadi geliyorum o zaman. 3, 2, 1, Ronaldo fakir geliyor ve gol!
Bakın.
Ezik Galatasaray. Hayır! Kabul etmek zorundasın Örümcek çocuk. Bana ne? Bana ne? Galatasaray ezik, Galatasaray ezik. Hayır ya! Ferit ailesi. Galatasaray mı ezik yoksa Fenerbahçe mi ezik? Lütfen tuttuğunuz takımı yorumlarda yazmayı unutmayın Ferit ailesi.
Bakın arkadaşlar vallahi.
Hepiniz yoruma Allah Kur'an çarpsın yemin ediyorum kalp bırakacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, bu arada Tarık abone olmayı ve bildirim açmayı unutmuyorsunuz Ferit ailesi.
Bir de Allah Kur'an çarpsın diye.
Hadi bakalım.
<laughs> Salak bu adam ya.
Örümcek bana da şans ver lütfen bir kere. Tamam Örümcek, hadi sana bir kere şans vereceğim. Ama bu şansı da değerlendiremezsen Galatasaray ezik olarak kalacak, tamam mı?
Hadi bakalım.
Tamam Örümcek baba, o zaman topu atıyorum, hazır mısın? Hazırım Örümcek. Hadi gel bakalım, şansın dene. Hadi bakalım. Oo, gol! Hayır! Örümcek ne yapıyorsun? Topu nereye attın sen öyle? Lan bu top nereden geldi? Tarık sinirleniyor.
Efendim sinirlenmenize gerek yok. Arkadan iki kişi attı. Gidin onları dövün.
Kim attı lan bu topu buraya? Döveceğim lan sizi, kim attı?
Efendim hemen orada bakın iki kişi, dövün onları.
Lan fakir, örümcek çocuk. Aa Tarık abi. Aa, Tarık, senin bu vücudun ne böyle? Kardeşim kas yaptım ve dövüş kulübü kurdum. İsterseniz gelmek isterseniz, benimle dövüşmek isterseniz hemen şurada. Kardeşim nasıl yani ya? Aa, örümcek baba ne yapmış bu Tarık abi? Ya ben artık dövüş kulübü kurdum. Neyse bu topa birazcık mukayyet olun. Bizim buraya doğru atmayın, tamam mı? Tamam Tarık kardeşim.
Bakalım kakalım mı?
Tamam, görüşürüz, kendine iyi bak. Görüşürüz Tarık abi. Hadi görüşürüz bakalım. Benimle dövüşmek isteyen var mı?
Ben dövüşmek istiyorum efendim.
Hadi o zaman gel dostum, burnunu kırayım. Allah Allah ya, gel örümcek izleyelim bakalım Tarık abi nasıl dövüşüyor. <laughs> Sağdayım cama geliyorum. Evet, benimle kapışarak çok büyük bir hata ettin köylü, farkındasın değil mi?
Tamam tamam, bir şey yapma bana lütfen Tarık abi.
Şimdi senin burnunu kıracağım. Allah'ım Tarık ne yapıyor Ferit ailesi?
Hadi bakalım mı?
Abi lütfen bana bir şey yapma abi, lütfen acı bana ya.
Buraya gelerek hata ettin. Al bakalım.
Aa!
Tarık yine galip çıktı.
Tebrikler, tebrikler Tarık abi, tebrikler.
Teşekkür ederim gençler, önemli değil. Hala benimle kapışmak isteyen var mı lan? Ne olmuş lan? Ben kapışırım seninle Tarık. Kardeşim git geri çekil bak, başına iş alma.
Oo, çok cesaretlisin bakıyorum da fakir.
Sus lan köylü. Kırmayın bir yerlerine he. Tamamdır Tarık. Gel benimle kapış kardeşim. Hadi dövüşmeye hazırım seninle.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olun.